Hepinize merhaba dostlar, nasılsınız bakalım? Bugün sizlerle birlikte farklı bir video, farklı bir tarz deneyeceğiz. Ve seçtiğim tarz anime tarzı çünkü bana çok ters. İlk aşama olarak araştırma. Bu evrede istediğimiz tarza uygun benzer resimler arıyoruz ve nasıl yapılacağına dair tutorial'lar bakıyoruz. Tabii ki can yoldaşımız Pinterest'le birlikte. İkinci aşama sketch, yani karalama. Evet arkadaşlar, resmimize başladık. Öncelikle dediğim gibi sketch'imizi yani karalamamızı yapıyoruz. Şöyle klasik bir peace sembolü vererek gülümseyen bir Christina yapacağım. Tam anime vari olsun diye. Hani sketch kısmını atlatabilirim ama line art kısmı beni bayağı bir zorlayacak. Ki zorladı da yani. Ben şu an üstüne ses kaydediyorum. Hani normalde hızlı resim yaparım ama bu tarzı denerken bayağı bir vakit kaybettim. Özellikle line art'ta yani bayağı bir canımı sıktı o durum. Her neyse yani gördüğünüz üzere tam bir emotluk bir resim oldu. Yani tatlı olduğunu inkar edemem. Çizme konusunda çok bir sıkıntı olmadı çünkü ben eskiden anime tarzıyla çiziyordum. Şu aralar birazcık art block'tayım, onun için hem az video geliyor hem de bir sürü sebep var ama farklı stiller denemek ne bileyim farklı olur diye düşündüm. Siz de böyle durumlarda farklı stiller deneyebilirsiniz. Neyse, ikinci adımımıza geçiyoruz. Line art. Geldik Zurna'nın Zatti Resort Zot dediği yere arkadaşlar. Bu stili neden sevmediğimin ana nedeni line art arkadaşlar. Çünkü ben böyle bir şey incik cıncık uğraşmayı sevmiyorum ve bu stilde güzel bir şey ortaya koymak istiyorsanız line art'ınızın çok temiz olması gerekiyor. Yani resim boyamadan bile güzel gözükmeli. Bir de line art'ın bazı kesişim noktalarını videodaki gibi böyle bağlantılar yapabilirsiniz. O zaman daha güzel gözüküyor. Bildiğiniz gibi benim line art'larım genelde kalın oluyor. Bunun sebebi de hani daha az hata payı oluyor, daha az göze batıyor vesaire. Bir de hani uğraşmak istemiyorum ya da bazı resimlerimde çok çizgili kullanıyorum. Aşama çok uzun sürdüğü için hepsini ekran kaydına almak istemedim. Böyle speed paint'ten izleyin arkadaşlar yani. Eziyet. Eziyet yani. Şu ana kadar ilk sketch attık. Sonra yeni bir layer açtık. Üstüne line art geçtik. Birazdan da boyama işlemini yapacağız arkadaşlar. Boyamada eğleneceğiz. Sonunda güzel bir yere geçmiş olacağız. Taslağınızı, sketch'inizi kapattığınız zaman resim güzel gözüküyorsa line art'ınız bitmiştir dostlar. Ve artık eğlenceli adımlara geçme zamanı. Diğer adımımız base color. Yani buna özel bir isimlendirme var mı bilmiyorum Türkçe'de ama işte ana katman boyama, zemin boyama, ne bileyim ilk renk, temel. Kısaca işte ten, saç, kıyafet, ana renkleri başka layer'lara ayırarak boyuyoruz yani. Düz hiç gölgelendirme yapmıyoruz daha. Daha sonra yapacağız. Ya bu dijital çizimin en böyle temel formülü gibi bir şeydir yani illa bu teknikle yapılmıyor ama genel olarak yol bu şekilde. Ana renkleri farklı layer'lara ayırma sebebimiz de şu arkadaşlar. Mesela teni boyayacaksınız ama sadece tene müdahale etmek istiyorsunuz. Maskelemekle uğraşmamak için sadece tenin olduğu layer'a alfa kilidi diyorsun ve onun dışına çıkmıyor. Diğer adımımız shading yani gölgelendirme. Artık detaylara girebiliriz arkadaşlar. Burada ilk tenden başlıyorum boyamaya. Benim için kural gibi bir şey. Önce tenden başlarım, sonra ya kıyafet ya saçı yaparım. Ten rengi böyle birazcık daha sarı alt tonlarına, üstüne daha pembemsi renkler ekleniyor. Böyle dudaklara yine bir şey yaptım. Hani animelerde çok yapılmıyor ama yine bazı tarzlarda böyle dudak ekleniyor ve ben dudak çizmeden duramıyorum. Bence çok yakışıyor yani resimlere.
Bu yüzden anime stilini sevmiyorum. Bu resmi canlandıracak şey ekleyeceğimiz maviler ve turuncular olacak. Birazdan göreceksiniz yani bayağı bir fark ediyor. Artık şunu kullanın arkadaşlar. Böyle okutun, gösterin herkese, kullanın şu mavilerin güzelliğini. Asla cümle kuramıyorum. Çok yorgunum ama artık video atmak istiyorum. Genel olarak bu yaz benim için çok yorucu oldu. Fazla YouTube'da da ilgilenemedim. Kusura bakmayın dostlar. Bu stilde olmazsa olmazımız blush arkadaşlar. Bunu omuzlara ekliyorlar, parmaklara, dirseklere, yanaklara, yani çok güzel gözüküyor. Ve şimdi mavilikleri ekleyeceğiz. Aradaki farkı göreceksiniz. Şunun güzelliğine bakın ya. Gözümüz gönlümüz açılıyor ya. Şuna bak ya. Hani bir çizerin ben oldum artık iyi çizebiliyorum dediğini anladığı vakitlerden biri şu mavileri kullandığı zaman. Bakın turuncuları da ekliyorum. Aradaki hani bir değişime bakın yani renk geldi resme. Hani böyle küçük küçük detaylar aslında resimleri güzelleştiriyor. Boyamayı böyle daha hoş kılıyor. Yani alt tarafı iki fırça darbesi mavi vurdum ve resim ne kadar değişti. Highlighterlarımızı da ekliyoruz. Bu resim tarzının olmazsa olmazı. Bakın dudaklara ekledik, buruna ekledik, göz kapağına ekledik, göz pınarlarına da eklemişim. Onu beceremedim pek ama. Makyaj yapıyorsunuz gibi de düşünebilirsiniz yani. Her zaman en çok teni boyamaktan keyif alıyorum. Bilmiyorum, bunları ekledikten sonra çünkü resim o kadar değişiyor ki ve bunu hızlı bir süreçte yapıyorsun. Çok keyif alıyorum o yüzden ten boyamaktan. Eklediğim parlaklıkları omuzlara da ekliyorum. Bunu da çok kullanıyorlar bu stilde. Ve geldik gözlere. Arkadaşlar bu stilin en önemli kısmı çok detaylı ve çok güzel, kristal gibi gözüken gözler. Bir sürü referans var, bir sürü şey var. Ben birazcık referansa bıraktım, birazcık aklımdan yaptım ama hem çok keyifli hem de yani bilmiyorum, böyle uzaklaştırınca çok hoş bir hissiyatı oluyor. Bir de arkadaşlar biz bu ışıkları normal aynı layer'e eklemiyoruz. Yeni bir layer açıyoruz. Onun blending modunu add, işte color dodge bir şey yapıyoruz. O zaman ışık gibi gözüküyor. Hani kalp ekleyebilirsiniz, yıldız ekleyebilirsiniz, başka bir sembol ekleyebilirsiniz. Ben burada kedi gözü falan yapmaya çalıştım böyle. Tek renk bir göz yapmak istiyorsanız bile yanına böyle mavilikler, morluklar, pembelikler bir şeyler de ekleyebilirsiniz. Böyle baktığımda daha bir hoş gözüküyor. Hatta farklı texture brushlarınız varsa böyle daha kristal gibi gözüken gözler yapabilirsiniz. İnternette çok fazla tutorial videosu var. Tabi böyle gözükmesini istiyorsanız dediğim gibi yeni bir layer açıp onun blending modunu değiştirmeniz gerekiyor. O şekilde kaleminiz ışık gibi davranacak. Böyle uzaklaştırınca resmin ne kadar değiştiğini de görebiliyoruz. Şimdi gözümüzün altını boyayacağız ki yani öyle dursun, böyle rastgele uçuyor gibi gözükmesin. Bu resimde beni korkutan bir adım da saçlar. Çünkü saç boyama tekniği birazcık farklı ama ben de böyle bakarak yapacağım. Şuna bakarak yapıyorum. Öncelikle bir airbrush aldım ve üstten ve alttan böyle boyadım. Çok detaylı olmayacak şekilde gölgeleri ekliyorum. Ve arkadaşlar başka renk kullanmadım. Bir açık rengim var, bir koyu rengim var. Bunu tam oturttuktan sonra bir renk daha belki eklenebilir. Onu bitirdikten sonra karar vereceğim. Böyle anladım yani. Böyle yapıyorlar sanırım insanlar. Ve daha önce anlattığım gibi öncelikle tek bir renkte boyuyorum. Sonra gölgelendirmem bittikten sonra sarıları gradientte ekleyeceğim. Şimdi ne yaptık? Karalamamızı yaptık. Line art'ımızı geçtik. Temel renklerimizi boyadık. Gölgelendiriyoruz. Artık gölgelendirme de bitti. Paylaşmaya hazır diyorsanız yanılıyorsunuz. Bundan sonraki adımımızda genel olarak artık filtreler atıyoruz, efektler atıyoruz, ne bileyim farklı bir ışık kaynağı ekliyoruz, multiply layer atıyoruz falan filan.
Bu tür şeyleri, yani şefin öpücüğü, yani pastanın üstündeki çileği koyuyoruz. Ya bir sürü deyim var da artık hangisini diyeyim. Her şeyi harika boyayamayabilirsiniz. Bazı şeyler kötü olabilir, beceremeyebilirsiniz ama sizin yapmanız gereken en önemli şey bütün resmin birlikte bir gözükmesi ve aynı zamanda büyük resme odaklanmanız. Ya bu gerçekten çok doğru. Çünkü hani sen küçük bir yeri mükemmel çizmeye çalışabilirsin ama diğerleriyle uyumlu olmadığı zaman hiçbir anlamı yok. Ya çok güzel bir göz çizersin ama saç kötüdür ve bu sefer insanların gözü oraya kayar ve yazık olur yaptığın güzel göze de. Yarışma resimlerinin genelinde de bunu görüyorum. Hani evet çok güzel göz çizen, çok güzel saç çizen var ama geri kalanını bıraktığınız zaman bari mesela resmi kırpabilirsiniz, blur atabilirsiniz, farklı bir şey ekleyebilirsiniz ki orayı böyle örtbas edebilirsiniz. Aslında sonunda eklediğimiz efektler de bir nevi buna yarıyor ya da bazı böyle minik minik şeyler. Ben mesela kötü el çiziyorum. Onun için ellere çok fazla odak vermemeye çalışıyorum. Ve yarışma konusunda arkadaşlar uzun bir süre yarışma yapmak istemiyorum. Gerçekten can sıkıcı şeyler oldu ve biz admin ekibi olarak çok yorulduk. Hani kimseyi memnun edemiyorsun diyoruz, bir ödül yok arkadaşlar. Kendi görüşüme göre bir sıralama yapıyorum diyorum. Yine insanlar memnun olmuyor. Hani bunun yüzünden tartışma oluyor, yorum geliyor, yok diyor sen şöylesin böylesin falan filan diye. Arkadaşlar bu tür şeyleri kabul edemiyorsanız, katlanamıyorsanız, eleştirmek istemiyorsanız katılmayın. Her yarışma sonunda böyle saçma sapan tartışmalar dönüyor ve ben artık insanları anlamıyorum yani. Ben bunun sebebini açıklayınca da tatmin olmuyorsanız niye soruyorsunuz? Bakın ben öğretmen değilim. Ben bir içerik üreticisiyim ve kendi görüşlerim var, şuyum var, bunun var, standartlarım var, şunun var, bunun var. Ben bunların hepsini açıkladığım zaman da adam hayır sen bunun yüzünden yapmadığın zaman tamam yapmadım diyeyim yani. Ne dememi istiyorsunuz? Şey yorumu çok geliyor. Abla ona 2 dakika yorum yaptım, bana 10 saniye bakmadın. Ya demek ki onun hakkında aklıma bir yorum gelmiş. Yani illa yorum yapmak için yapmak da saçma bir şey. Ben zaten hani mizah içeriğine dönsün diye de aslında düşünmediğim şeyleri birazcık daha böyle mizaha dönüştürerek siz gülün diye de aktarabiliyorum. Mesela biri saçları kötü çizmiş. Ya sen berbat saç çizmişsin demek yerine ya saçlar da spagettiye benzemiş falan. Hani onun da kendisini eleştirebileceği, gülebileceği bir şey çevirmeye çalışıyorum. Bazı insanlar da mesela küfredip çıktı. Onu da anlamadım yani. Hepiniz berbatsınız şöyle de böyle falan deyip çıktılar yani. Bu kadar kaldıramayacak, kabullenemeyecek inanılmaz bir egonuz varsa yani direkt girmeyin. Formatın dışı oluyor çünkü. Zaten ben sana buradan bir PlayStation 5 hediye etmeyeceğim. Yani hayır şimdi bilemem, belki sponsor olurlar. Hani yine önünü kesmeyelim de. Bakalım. Burada önemli bir yere geçmem lazım. Hemen resmimize dönüyorum arkadaşlar. Line art'ımı kilitledim ve line art'ımın mesela ten rengine olan yerlerdeki kısımlarını daha böyle turuncuya göre boyadım. Kıyafetin yerlerini daha böyle siyaha göre boyadım. Hem onu yok etmiyoruz hem de birazcık daha gizliyoruz ve daha estetik bir görüntü oluyor. Bu tür şeyler çok fazla kullanılıyor bu stilde. Bakın burada elması sadece yeşil olarak boyayacağım, detaylandıracağım, edeceğim. Sonra elması kopyalayacağım ve maviye dönüştüreceğim. Bu şekilde de zamandan tasarruf etmiş olacağım. Gözde de yaptığım gibi yeni bir layer açtım. Onun da blending modunu add yaptım. Bu şekilde yine ışık gibi davranan bir fırçam oldu ve bakın şunun güzelliğine. Bir de elmasın çıkıntılarına böyle beyaza yakın çok ince bir tona geçtiğimiz zaman hoş bir elmas görüntüsü elde ediyoruz. Baksanıza ne kadar güzel oldu. Şimdi kopyalayacağım, maviyle uğraşmayacağım ve beni rahatlatacak. Burada rengi değiştirmek için Ibis Paint'te de bulunan bazı özellikleri kullanıyoruz. O efektleri karıştırırsanız aslında böyle hue, saturation gibi şeylerin olduğunu göreceksiniz. Rengi beğendiğim gibi sildim. Bakın uğraşmadım, rahat bir şekilde kurtuldum.
Ve resmin sonuna geliyoruz. Son adım olarak da artık böyle kirpiklere böyle bir detay ekledim. Böyle daha parlak olsun, hoş oluyor. Son olarak bir kez daha speed paint'i izleyeceğiz ve sonuç. Ve evet arkadaşlar, böyle oldu. Açıkçası tam istediğim gibi olmadı yani stile tam bir şekilde uyum sağlayamadım ama birazcık daha hani berre ile anime stili arasında bir şey oldu. Farklı stillerde denilebilir. Hani bakınca anime mi? Evet anime ama yani tam olarak teknik aynı mı onu da bilemem. Daha detay uğraşmam gerekiyordu ama sıkıldım. En keyifli kısmı göz ve elmas boyamasıydı. Onu da ayrı bir seviyorum yani, bilmiyorum. Her zaman en keyifli yerler oralar oluyor genelde. Saça ışık verirken böyle ortadan pembe ve yukarıya da mavi bir ışık verdim. Böyle saçı daha dinamik bir hale getirdi. Sizin görüşleriniz neler merak ediyorum arkadaşlar. Resmimiz bu şekilde. Umarım beğenmişsinizdir. Diğer videolarda görüşürüz. Abone olmayı, like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Bitiş.